Merhaba arkadaşlar, ikinci altılı programında sizlerle birlikteyiz. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi Adana ikinci altılı programında sizlerle birlikteyiz. Dördüncü koşuyla başlayacak. Handikap on altı dört yukarıda iki bin çim mesafede ilk safkanımız arkadaşlar Mustafa Kemal Kumbasar idaresinde koşturacak olan dört numara benim ilk safkanım arkadaşlar. Takibinde ise e, üç numaralı Rönesans Uğur Temür biniyor bugün e, Ahmet Çelik yerine. iki numaralı Dabregena, daha sonra beş numaralı e, Sprook Wing, dokuz numaralı Solar Angel, on numaralı Iron Hell. Daha sonra geniş oynayacaklar var ise ağır kilosuna rağmen bir numaralı Uçan Film, altı numaralı e, Kan Drago ve on iki numaralı, ben buraya toplam dokuz tane safkan belirttim arkadaşlar. Günün beşinci koşusu ise altılı ganyanlarımızın ikinci ayağı olan Maiden üç yaş İngilizlerin bin sekiz yüz çim mesafede on beş safkanın katılacağı bu yarışta ise ilk tercihli safkanımız arkadaşlar iki numaralı Dra-, şey, üç numaralı Last Danger Samet Erkuş idaresinde benim ilk tercihli safkanım. Daha sonra takibinde ise sekiz numaralı Gold Flot Saadettin Poyraz idaresinde. on bir numaralı Kraliçe Elmas Ayhan Kurşun idaresinde. Daha sonra Koç Ofless sekiz, on beş, on bir ve beş nolu safkanlar bu ay arkadaşlar. yedi numaralı Poyraz'ıma Gökhan Kocakaya biniyor. Ee, altı üçünde toplam on iki safkanın katılacağı bu yarışta ise yedi numaralı Poyraz'ın benim alternatif tekim arkadaşlar. Olacağını düşündüğüm on iki numaralı Altlı Kaan, on bir numaralı Buzul, on numaralı Ali Açık Kırmızı ve daha sonra ise üç numaralı Atın Öfkesi'ni de buraya da yazarsak toplam dört safkanı yazmış oluyoruz. Sıralama yedi tek, rakip arayanlar var ise on iki, on, üç nolu safkanlar bu ayak için yeterli diyoruz. Günün yedinci koşusuna geldiğimiz zaman ise kısa vade sekiz, dört yukarı İngilizlerin iki bin mesafede toplam dört safkanın katılacağı bu yarışta ise günün ikinci alternatifteki dört numaralı Angel Boy arkadaşlar. Ben Müslüm Çelik idaresinde bu safkanın alabileceğini düşünüyorum. Daha sonra sıkı takip olacağını düşündüğüm ön taraflarda tempo yarışı yapabilecek olan bir numaralı Royal Avşar ve üç, iki numaralı Bitcoin'de yazarsak bu ayak için yeterli diyoruz arkadaşlar. Sıralamamız üçüncü ayakta dört tek, rakip arayanlar var ise bir numara Royal Avşar ve iki numaralı Bitcoin deyip bu ayağı rahat bir şekilde de izleyebiliriz diyorum arkadaşlar. Ee, İzmir programında, şey Adana'da biliyorsunuz ki arkadaşlar birinci koşuda Sukay'ı alternatif tek verdik. Daniel Kaya aprantisine buradan tebrik ediyorum. Alacak yarışı verdi. Resmen yarışı da Beğenmedim. Bilginiz olsun. Alacağı yarışı resmen açıkçana ve net olarak iki numaralı. İkinci koşusu handikap yirmi bir, dört yukarı Arapların bin iki yüz çimdi. dokuz safkanın katılacağı bu yarışta ise son yarışında kumda koştu. O yarışı ben önemsemediğim dört numaralı Özyel bin dört yüz çimde bu grubu daha önce geçti. Ben günün bankosu olarak dört numaralı Özyel'i, bir öz haber yavrusu, yedi yaşında olmasına rağmen ben bu safkanın daha uygun bir yarış, daha uygun bir klas atlar yanında olmadığını düşünüyorum. Ve ben günün bankosu olarak dört numaralı Özyel'i günün bankosu olarak tercih ediyorum arkadaşlar. Günün dokuzuncu koşusuna geldiğimiz zaman ise altılı ganyanlarımızın son ayağına geldik. Maiden üç yaş İngilizlerin bin sekiz yüz çimde on beş safkanın katılacağı bu yarışta ise ilk tercihli safkanın arkadaşlar Hicman Çizik idaresinde koşturacak olan beş numaralı Patch Ruby ilk safkanımız. Daha sonra bir numaralı El Maroso Akın Sözen idaresinde, iki numaralı Hunt King Müslüm Çelik idaresinde bu safkan meydanında çok kaldı. Sürekli tek veriyorduk. Son yarışını, son iki yarışı da kötü de olsa ise buranın sürprizini yapar. Ve bu ayağı da bu şekilde geçmiş oluyoruz. Liralık bir altılı arkadaşlar. Ee, dediğim gibi burada sadece e, at ilave etmek isteyenler var ise, beşli ganyan oynayacaklar var ise ikinci ayakta beş numaralı Meli Lov'u, daha sonra e, yedinci koşuda pencere bıraktık üç numaralı Göğüs Keren'i. Sizler yazmak istiyorsanız yazın. Son ayakta bir tane safkan kalıyor. Samet Erkoç'un bindiği bir safkan var. yedi numaralı Şahin Şah var. Bunu da yazarsanız, çünkü bu da ön taraflara tempo yarışı yapabilecek bir safkan. Beşli ganyanda oynayacaklar var ise bu şekilde oynayabilirler deyip ben burayı bu şekilde geçtim arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Umarım yazdığınız atlar ganyan olur diyorum.